Been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting ways to get away, to see you again, see you again.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Erangel'dayız ve Militari'ye doğru bir iniş yaptık. Oha, adam felç kaldı. Lan ne oldu yukarıdaki adama? Evet arkadaşlar, yukarıda pek bir şey yoktu zaten. Bir yelek alabildim. Şurada kask var, onu da alayım hemen. Şöyle yukarıya bir silah için bakalım. Ve her zaman olduğu gibi silah yok. Şuralarda var mıdır? Evet var. M on altı bulduk. İyi, o da iyi. Hiç yoktan iyidir. Desert Eagle. Gerek yok kardeşim. Oh. Lan bayılmadı ha. Kardeşim. Oy, güzel vurdun. Sen de bir bayıl. Zaten pek bir canın kalmamıştı senin. İyi vurduk sana. Seni de bitireceğim. Ne öyle, nereye kaçıyorsun ki sen? Bitireceğiz oğlum. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, botlar arkamızda sıkıyor. Botçuk gel gel bana doğru gel. Lan. Botum ya. Adamsın sen bot. Adam bana leş vermek için yanıma kadar gelmiş ya. Helal be. Kaldı mı böyle koca yürekli botlar? Allah arkadaşlar, üstümde üstümde demeye gerek kalmadan bir bot daha geldi. Üstümde, altımda, altımda, her yerimde adam dolaşıyor. Ortalık karışacak, vaziyet alın beyler. Aha, botu harcadılar. Lan ben bayamadım ha botu. Kim baydı lan o botu? Dur bari çalakla. Oha.
Ne? Ciddi misin? Oha lan yavaş dur lan. Oo, biri daha geldi. Vallahi can yok, kesin öldük. Hop burada değil. O sola geçti. Üf, adam beni fark etmeden ben direkt mermileri yapıştırdım. Allah'tan var ya, bir mermi değse öleceğim ha arkadaşlar. Oo, soldan da atıyorlar. Seni bitireyim abi. Bu radyo kulesinden falan atıyorsa direkt bitirirler seni, çalarlar leşini ya. Çalmasınlar. O bomba geldi. Bana mı denediniz lan o bombayı? Evet, yedi altmış ikimiz kalmamıştı. Güzel bir takviye oldu bize arkadaşlar. Yine altımızda üstümüzde dolaşıyorlar. Ben bu evde kaldım. beş dakikadır bu evdeyim. Çıkamıyorum. beş kill yapmışız arkadaşlar. Çok az. Military için yeterli değil. Tabi millet dışarıda birbirini yiyor. Biz de evde mahsur kalıyoruz. Çok güzel. Sağımda adamlar dolaşıyor. Hemen sağda. O bir de sol alttan geliyor. Selamünaleyküm. Hop birader nereye? O çatıda da biri var. Ha kaçtı. O leşim geldi. Bunun takımını bitirdiler. Ben hemen oynayacağım bu. Artık etrafımda adam kalmadı. Ses almadım. Şöyle bu çatıya bir oynayalım. O baygın. Bedava kill. Severiz. Hemen hızlıca şunun bir lootuna bakayım ben. Kimse bizi vurmadan. Oha bomba geldi lan lan lan. Lan kaç lan. Uf. Adam zamanlı atsa bitmişiz beyler. Ben şuradan bir oynayayım ya. Kesin o çatının o merdivenlerine bir yerden atıyordu da göremedik adamı. Aha üstümde. O. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Sen uçmayı falan mı öğreniyorsun? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar gördünüz değil mi? Adam Süpermen taklidi yaparak aşağı atladı. Havada vuracaktı garibim herhalde beni. Yani bizi boş mu sandın lan? Çakal. Kar doksan sekizi alalım. sekiz x'imiz var. İyi iş görür. Evet arkadaşlar hemen buradaki lootları da bir kontrol edelim.
Evet, çok güzel. Şimdi lazeri ver bana. Tamam, güzel. Çok iyi oldu bu. O radyo kulesinde biri var. Kardeşim ne yapıyorsun ya sen orada? Bir dur yerinde. Tut şunu. Of hadi be. Şunu tut o zaman. Oo, acımıştır ya kardeşim benim. Yazık oldu sana da. Buraya kadarmış. Seni üç hayırla uğurluyoruz. Kendine çok iyi bak. Arkadaşlar militerden dokuz kill çıktık ve önümde bir tane dolaşan biri var. Bot mu bu? Hayır, bot değil. Kardeşim ben arabada değilim ya, sen niye araba sıkıyorsun? Niye araba sıktın şimdi sen? Amaç neydi yani? Burada böyle tek başına dolaşıyorsun zaten. Rant mı kasıyorsun? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar on kill oldu. Hemen on kill biz yaptık da yirmi sekiz kişi kalmış yani. Bir militerden çıkana kadar adam kalmadı haritada. O solda da bir bot var. Botum benim, gel. Güzel botmuş arkadaşlar. Hemen yine hızlıca ilerleyelim Pochinki'ye doğru. Orada illaki leş vardır. Pochinki'de bir şey yok arkadaşlar. Şöyle school'a doğru gidiyorum ve sağımda iki kişi gördüm. O bir de sıkıyor. Lan oğlum ölümsüzlüğün şifresini mi buldun pezevenk? Bu ne? Ölmedin sen. Ben sana oynayacağım. Senin canın da var. Bak bak. Kardeşim sen bir bayıl. O arkadaşı geldi. Kardeşim ben daha hızlıyım ama güzel canımı götürdün. Helal olsun. Güzel canımı götürdün. Hemen canımızı dolduralım. Lan son adamı gelebilir. Siz son adamınız gelmeden ben sizi bitireyim. Başıma bela oluyorsunuz yoksa. Güle güle kardeşim. Öyle sokak. Aynen bak demiştim baygın killeri severiz. Bedava bir kill daha. Çok güzel. Şöyle bir eve bakalım, belki son adamları da A F K falan kalmıştır. O karşıya motor geldi. O solda da biri var.
Kardeşim çok ayıp. O body shot headshot yedi. Onu ilk önce ben gördüm yani. O benim hakkımdı da ben, ben vurdum yani. Sizin vurmanıza izin vermezdim. Kusura bakmayın yani. O sağa geçti. Lan var ya tam ağrı kesi bas, ağrı kesici basınca mı geçtin sen? Maske öyle ya. Siz de geçin arkadaşlar. O ikisine bir body attık. Bir mermi yedi ikisi de. Şimdi ağrı kesicimizi basalım. Canımız fullensin. Can çok önemli. O biri sağ duvarların oraya geçti. Kardeşim bir mermi vuramadım be. Şu bombayı sen bir tutar mısın ya? Tut ya. Bomba çok iyi gitti de tutmadı arkadaşlar. Niye tutmadı ki o? Orada değil miydi o adam? Aa, sen öyle pencereden bana bakarsan hepsini headshot yersin.
Aha kafası yadın.
Direkt bayıltırım yani seni. Sen öyle kime şekil yapıyorsun? Öyle pencerelerden bakma falan. Oraya bir bomba daha denedim. Arkadaş oradadır diye. Değilmiş. Yine tutmadı. Bomba yine aynı yere gitti. Ben şöyle bir tık geri çekileyim. Biraz daha farklı oynamak lazım. Sabit bir yerde kalmayalım. Yanlışlıkla sağlam bir bomba atar ölürüz anasını satayım. O adam hemen sağdaki evde. Kardeşim kafan gözüküyor ya. Ne yapacağız biz? Ne yapacağımızı söyleyeyim. Headshot atacağız tabii ki de. Aa, öyle kafanın ucu gözüküyor. Direkt mermiyi yedin oraya. Lan ne çabuk kaçtın be. Aa, sağda geziniyor adam. Sıkma. Hop. Sıkmayacağım dedim de. Baktım çok hareket yapıyor. Bak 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 bak. Terbiyesiz. Adamını kaldırmaya gidiyor. Ben sizi rushlıyorum, sen adamını kaldırmaya gidiyorsun. Öleceğini biliyorsun oğlum. Daha niye kaldırmaya gidiyorsun ki? Evet arkadaşlar, adamlar hemen önümde. Ya iki katlı evdeler, balkonlu olan, ya da üç katlılar. Oraya doğru hemen şöyle bir beni görmeden ilerlesem çok iyi olur. Beni görmediniz değil mi? Görmediniz. Çok güzel. Oo kardeşim, boş dolaşma, cezanı keseriz.
Bak. Uuu. Son anda ama mermi de vuramamış aslında da bugün hayırdır ya, herkes üç, üstüme atlıyor falan. Ne yapıyorsunuz oğlum? Hepsi ben, benim üstümde mi uçmayı deniyor? Ne yapıyor amınıyım anlamadım ki. Herkes bir uçuyor. Aha, ağacın orada bir adam gördüm de solda. Şu sağa ben bir bakayım yine. Evet arkadaşlar, adamlar hemen sağımda. O koşuyor biri. O güzel yedin. O arkadaşı bana denedi. Abi ağaca cover aldı ya. Kaçtı elimizden. Ama yine de yedirdik mermisini tabi arkadaşlar. Yani headshot gitseydi düşerdi zaten. Body shot gidiyor. Tabi şans olmadığı için direkt body gidiyor. Abi bir daha koşuyor. E ama öyle artık ya. Arkadaşlar bugün hep ölümsüzlüğü bulan arkadaşlar var. Üstümüze atlayanlar var. Uçmayı öğrenenler var. Bilmiyorum yani, çok değişik bir maç. Evet, senin bu arkadaşın bana deniyor. Nereden deniyor ya? Ben göremedim bir türlü onu. Bak şunu dört x'e çekelim. O ağaçtan bana bakıyor. Yakın olduğu için. Şu hop. Lan nasıl body gitti ya o? Kafasına sıktık. Ama sen çok oldun artık kardeşim ya sen. Vuruyorum da bakmaya devam ediyorsun. Kendini aşıyorsun yani. O biri araca doğru geliyor. Ayaklarına vurduk arkadaşlar. Bir body yedi o da. Hop. Hadi be. Tam sıkacağım anda mı hareketlendin sen? Arkadaşlar sanki arabanın oradaki pek bir oyunla alakası yok sanki. Ben burada mıyım değil miyim hiç umurunda değil adamın. Farklı oyunları oynuyoruz galiba. Ha, o sisledi. Bak yatmış bak. Ee, ne oldu şimdi? Size demiştim bu oyunla alakası yok. Sude'ye yazık oldu arkadaşlar. Ne yazık ki seni harcadık. Ve harcamak zorundayız. O onu da sisledi. O arkadaşı geldi ya. Hadi be. O baygın bir body shot yedi. Aa nasıl değmez? Aa daha gitti. Ben bunlara basacağım arkadaşlar. Zaten iki baygınları var.
Güzel taktik bro ama geliştirmen lazım. Oo, bu, bu da bayıldı. Bunlar kaç kişiler oğlum? Garibim ya. Ah be. Bunlar üç kişiymiş arkadaşlar. Diğerini ne ara kaldırdı onu da görmedim. Aa, solda adam. Kardeşim ne yapıyorsun? Işınlanıyor mu? Ne yapıyorsun sen? Haydi. Abi adam ışınlanmayı buldu ya. Lan. Oğlum vuramayacağız herhalde bu adamı. Ha, bir headshot yedi. Tamam, gitti kardeşim, geçmiş olsun. Winner winner chicken dinner. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.